Trigonometri ikinci bölümümüzle devam edelim. Şimdi arkadaşlar şu birim çembere gördüğünüz gibi şuradan böyle bir T çizilmiş. Yani şuradan böyle bir T çizilmiş. Arkadaşlar bu x ekseni ile yapılan mesafe yani apsisimiz sekant alfadır. Y ekseni ile yapılan uzunluğumuz da kosekant alfadır arkadaşlar. Tanım kümesinde sekant alfanın tanım kümesi şudur arkadaşlar. Reel sayılardan doksan artı k pi. Yani doksan derecenin katlarını ne yapıyor? Çıkarıyor. Görüntü kümesi de reel sayılardan eksi bir ile biri çıkarıyor. Kosekant nedir arkadaşlar? Kosekant da gene bu sefer tanım kümesi k pi. Bu pi bölü iki idi arkadaşlar. Burada yüz seksen, üç yüz altmış, yüz seksenin katlarını yapmış çıkarmış. Gene reel sayılarda eksi bir ile bir aralığındadır. Şimdi arkadaşlar sekant alfa dedi mi bunun bir bölü kos alfa olduğunu bileceksiniz. Kosekant alfa dedi mi bunun da bir bölü sin alfa olduğunu bileceksiniz. Bu nereden geliyor? Mesela bir tanesini yapalım. Şurada atıyorum şurası arkadaşlar normalde kos alfa değil miydi? Söyledik. Şimdi kosinüs, hatta şöyle şuraya x diyeyim. Şu mesafeye x diyeyim. Kosinüs alfayı söyleyelim. Komşu bölü hipotenüs. doksanın karşısı hipotenüs yani bir bölü x. X ile bunun yerini değiştirirsem x eşittir bir bölü kos alfa. O da neye eşittir? Sekant alfaya. Bakın buradan geliyor. Şimdi arkadaşlar örneklerimize bakalım. Şimdi şu mesafenin bakın teğet geçmiş. Doğru mu? Bizden nereyi sormuş? H B uzunluğunu. H B uzunluğu neresi arkadaşlar? Şu mesafe istemiş. Şimdi bunun tamamı kosinüs. Bakın şu mesafe kosinüs alfa değil mi arkadaşlar? Şu mesafe sinüs alfa. Doğru mudur? Şuranın tamamı arkadaşlar, şuranın tamamı sekant alfa değil miydi? O zaman ben sekant alfadan kos alfayı çıkarsam H B'yi bulmaz mıyım? Yani sekant alfa eksi kosinüs alfa bize neyi verecek? H B uzunluğunu verecek. Şimdi şunlar çok önemli arkadaşlar. Bunları ezbere bilmeniz lazım. Sin kare alfa artı kos kare alfa bire eşit. Yalnız dikkat edin, açıların ne olması lazım? Eşit olması lazım. Tanjant alfa sin bölü kos, kotanjant alfa kos bölü sin. Tanjantla kotanjant yani bu ikisinin çarpımı arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar birbirini götürür, bir olur. Sekant alfa bir bölü kos alfa, kosekant alfa da bir bölü sin alfa. Şimdi bunları bildikten sonra Şuradaki sorumuzu yapalım. Şimdi payda işleme yapmam lazım. Şurayı bir artı cos a ile, şurayı da sin a ile çarpmam lazım. Yukarıyla çarparsam bir artı cos a ile bir artı cos a'yı çarparsam bir artı iki cos a artı cos kare a gelir yukarı taraftan. Şuradan da sin ile sin'i çarpınca sin kare a geldi. Bölü aşağı tarafta sin a çarpı bir artı cos a var arkadaşlar. Şimdi cos kare a sin kare a arkadaşlar bire eşitti. bir ile birin toplamı iki artı iki cos a geldi yukarı taraftan. Şurada da iki parantezinde alırsam bir artı cos a geldi. E peki aşağı tarafta da sin a çarpı bir artı cos a vardı. Şunlar birbirini götürür. iki bölü sin a. Dikkat edin arkadaşlar, sinüs aşağıda olunca kosekant oluyordu. Kosekant a. Başına da ne koymamız lazım? Şuradaki ikiye. iki kosekant a. Şimdi buradaki sorumuza bakalım. Burada her iki tarafın karesini alıyorum. Niye? Bu çarpımı elde edebilmek için. Şimdi birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi eşittir bir bölü on altı. Sin kare x cos e, pardon şuradaki sin kare x olacak. Sin kare x artı cos kare x bire eşit. biri karşıya atınca arkadaşlar eksi iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Şimdi buradan biri çıkarınca ne olur arkadaşlar? Eksi on beş bölü on altı. Şu eksi eksi artı olur. Şu ikiyi de buradan silip buraya çarpım durumunda yazabiliyorsun. Yani sinüs x çarpı kosinüs x on beş bölü otuz ikiye eşit olur. Buradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi cos kare x yerine şimdi sin kare x artı cos kare x arkadaşlar bire eşitti değil mi dikkat ederseniz? Peki şurada iki parantezinde alırsam sin kare x eksi bir gelmez mi? Peki şunu şu tarafa atarsam cos kare x eşittir bir eksi sin kare x. Ama burada sin kare x eksi bir var. O zaman bunun yerine ne yazacağım? Eksi cos kare x yazabilirim. E, iki de önünde var. Eksi iki cos kare x. Şurada da üç cos kare x vardı. Yani üç cos kare x eksi iki sin kare iki cos kare x. E bu da ne oldu arkadaşlar? Cos kare x oldu. Aşağıda da sin kare x vardı. Cos bölü sin neydi arkadaşlar? Kotanjant x'ti. Karesi olduğu için kotanjant kare x olur. Peki şuradaki sorumuza bakalım. Kot yetmiş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapabiliriz? Düşünelim biraz. Şimdi ben bu bir gördüğüm yere sin kare hmm, ne yazabilirim? Sin kare Ya da onu niye öyle yapıyoruz ki? Şurada bir artı kot yetmiş gördüğüm yere cos yetmiş bölü sin yetmiş yazarım. Bununla bunu çarparım. Sin yetmiş artı cos yetmiş yukarı taraftan geldi. Aşağıda da sin yetmiş var. Peki bir aşağı tarafta da şunun altında gizli bir var. Ters çevirip çarpacağım. bir bölü cos yetmiş artı sin yetmiş. Şunlar birbirini götür arkadaşlar. bir bölü sin yetmiş. bir bölü sin ne demek? Kosekant yetmiş demek. Şimdi dikkat. Sekant alfa gördüğüm yere bir bölü cos alfa yazıyorum. Şuraya bir bölü sin alfa eksi sin alfa bir artı cos alfa. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız lazım? Payda işleme yapalım yine. Şurayı bir artı cos alfa ile şurayı da sin alfa ile yaparsak bir artı cos alfa, şunu şunu da çarpınca ne gelir arkadaşlar? Sin kare alfa mı geliyor? Bölü aşağı taraftan sin alfa e, çarpı bir artı cos alfa mı gelir arkadaşlar? Şimdi dikkat, bakın burada bir gördüğüm yere sin kare alfa artı cos kare alfa yazarsam burada da artı cos alfa var, eksi sin kare alfa var. Şunlar birbirine ne yapar? Götürür. Cos alfa parantezinde alırsam cos alfa artı bir mi olur burası? Aşağı tarafta ne vardı arkadaşlar? Sin alfa çarpı bir artı cos alfa vardı dikkat ederseniz. Bunlar gitti. Yani ne kaldı burada? Cos alfa bölü sin alfa. E dışarıda da bir bölü cos alfa vardı. Şunlar da gitti. bir bölü sin alfa oldu arkadaşlar. bir bölü sin alfa da neye eşit? Kosekant alfaya eşit. Şurada içler dışlar çarpımı yapalım. yirmi sinüs x eksi on iki cos x eşittir beş sinüs x artı üç cos x. Burada sinleri bir tarafa, cosları bir tarafa topluyoruz arkadaşlar. on beş sinüs x eşittir on beş kosinüs x mi oldu? Şu on beşler birbirini götürsün. Her tarafı kosa böldüğümüz zaman arkadaşlar, yani şunlar gitti. Sin bölü kos arkadaşlar tan x değil miydi? Şunlar da birbirini götürmüştü. Tan x'imiz kaça eşit oldu arkadaşlar? bire. Şunu az evvel söylemiştik arkadaşlar. Bir önceki dersimizde. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüs yani B bölü C. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs A bölü C. Tanjant alfa karşı bölü komşu B bölü A. Kotanjant alfa da A bölü B. Komşu bölü karşı.
Şimdi sorusu nasıl geliyor arkadaşlar? Tanjant alfayı vermiş. Sin ve kosu istiyorsa sen bir üçgen çizeceksin. Şuraya da alfa diyelim. Tanjant alfa karşı bölü komşu değil miydi? dört bölü üç, üç, dört, beş üçgeni var. Sinüs alfayı söyleyelim. Karşı bölü hipotenüs dört bölü beş. Kosinüs alfa üç bölü beş. Toplamı da ne olur arkadaşlar? yedi bölü beş. Şunları iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. Sinüs otuz karşı bölü hipotenüs bir bölü iki. Sinüs otuz bakın. Mesela sinüs altmışa bakalım. Sinüs altmış. altmışın karşısı neresi? X kök üç. Bölü hipotenüs ne? iki x. Bunlar birbirini götürürse sinüs altmış neye eşit bakın? Kök üç bölü iki. Tanjant otuza bakalım. Karşı bölü komşu. Yani tanjant otuz karşısı x, x bölü kök üç. X'ler birbirini götürdü. bir bölü kök üç oldu arkadaşlar. Yani bu değerlikleri ne yapmanız lazım? Ezbere de bilebilirsiniz. Şöyle üçgen çizip de bulabilirsiniz. Sin otuz mesela bir bölü iki. Kos altmış o da bir bölü iki. Tanjant otuz arkadaşlar kök üç bölü üç. Kosinüs otuz arkadaşlar kök üç bölü iki. Şurası bir bölü dört geldi. Şurası da üç, bir bölü iki geldi arkadaşlar. Payda işleme yapınca cevabımız ne gelecek? üç bölü dört gelir. Şimdi arkadaşlar bir bölü sin otuz yani bir bölü bir bölü iki çarpı tanjant kırk beş bir, kotanjant kırk beş bir. Yani bunu ters çevirip çarparsam buradan dört gelecek. Kosinüs altmış bir bölü iki takla attırırsam buradan da iki gelir arkadaşlar. Üzerinde eksi bir var çünkü. dört ile ikinin çarpımı ne olacak? sekiz. Sinüs x'i sormuş arkadaşlar. yirmi dört, yirmi beş, yedi üçgeni. Özel üçgenleri bilmemiz lazım. Sinüs x karşı bölü hipotenüs. Yani yirmi dört bölü yirmi beş. Sekant y. Şimdi bu bir bölü bir bölü cos y'dir arkadaşlar. Takla attırıp çarptığımız zaman bu cos y. Cos y demek komşu bölü hipotenüs. Yani bu da yirmi dört bölü yirmi beş. Yani cevabımız ne olur arkadaşlar? kırk sekiz bölü yirmi beş olur. Buradaki sorumuza gelelim. Sin C'yi sormuş bize arkadaşlar. Şuraya, şu ifadeyi soruyor. Şuradan bir dik indirdim. doksan, otuz, altmış. doksanın gördüğü dört ise otuzun gördüğü iki arkadaşlar. altmışın gördüğü iki kök üç. E, sin C'yi sormuş. Karşı bölü hipotenüs. Şurası da hipotenüs. Bu karşısı. iki kök üç bölü yedi kök üç. Yani cevabımız ne gelecek arkadaşlar? iki bölü yedi gelecek. A B C teğetler yamuğu verilmiş. B A D alfa demiş. A B'miz A'ymış. Şurası A. C D'miz C'ymiş. Şimdi A büyüktür C demiş. Kosinüs alfanın değerini sormuş arkadaşlar bize. Şimdi şuradan bir dik indirdiğimiz zaman arkadaşlar Şimdi, şimdi şuradan da bir dik indirdiğimiz zaman, şimdi burası C ise burası da C arkadaşlar. Şimdi şurası o zaman hmm, C'den A'yı çıkarsam burası C eksi ee, ne diyelim buraya?